Türklerin İslamiyet'i kabulü ya da Türklerin Müslüman olması. Türklerde Müslümanlıktan önce hangi dinler vardı? Türklerin esas dini gök tanrı inancıdır. Türkler daha sonra çeşitli dinlere inanmışlardır. Göktürkler Budizme, Uygurlar Maniheizme ya da Mani dinine, Hazarlar Museviliğe ya da Yahudiliğe, Peçenekler, Kıpçaklar, Bulgarlar, Macarlar ve Uzlar Hristiyanlığa inanmıştır. Gök Tanrı ve İslam dışındaki dinler, dinler Türklerin kimliklerini kaybetmesine yani asimile olmasına neden olmuştur. Gök Tanrı dininin özelliklerini görelim. Önce Orhun kitabelerinden alınan bir sözle başlayalım. Kişi oğlu ölmek için yaratılmıştır. İnsanoğlu geçici, gök tanrı ebedidir. Gök tanrı dininde tanrı ya da gök tanrı tektir. Eşi ve ortağı yoktur. Yeryüzü, gökyüzü yani, yani kainatın yaratıcısı tanrı görülmez ve şekillendirilmez. Burada put ve putlaştırmanın olmadığını görmekteyiz. Mabet ya da ibadethane ve din adamlarına rastlanmaz. Türk tanrısına yalvarıp yakarırken, sevinç ve şükranını belirtirken sade bir ibadette bulunurdu. Ataların ruhlarının azap çekmemesi için yılın belirli günlerinde Tanrı'ya kurbanlar kesilirdi. Burada anlattığımız, burada anlattığımız özellikler Türklerin İslamiyet'e geçişine neden olmuştur. Buradaki özellikler İslamiyet'le aynıdır. Türklerle Müslüman Arapların karşılaşma süreçlerini görelim. Türkler Sasani Devleti'nin altı yüz kırk iki Nihavend Savaşı'ndan sonra yıkılmasıyla Müslümanlarla karşılaştılar. Bu dönem Hazreti Ömer dönemidir. Türklerle Araplar arasında bir savaş olmadı bu dönemde. Hazreti Osman döneminde Araplar Türklere yenildi. Emevi döneminden itibaren yani yedi ve sekizinci yüzyıl Türkler İslamiyet'in hizmetine girmişlerdir. Emeviler Hazarları yendiler ve Hazar Hakanı Müslümanlığı kabul etti. Devam ediyoruz Türk Arap Türkler ve Arapların karşılaşmalarına. Emevilerin Arap olmayanlara uyguladığı olumsuz politika, yani buna mevali diyorduk, Türklerin İslamiyet'e geçişini geciktirmiştir. Türkeşler Emevilerin Orta Asya'ya girmesini engellemişlerdir. Bunu Türkeş Devleti'nde de görmüştük. yedi yüz kırk altıda Emevilerin yıkılarak Abbasilerin yönetime gelmesini sağlayan ayaklanmada Türkler önemli rol oynamıştır. Abbasi Devleti kurulduktan sonra yedi yüz elli bir Talas Savaşı'nda Türkler Çinlilere karşı Araplara yardım ettiler ve Abbasiler ya da Müslüman Araplar Talas Savaşı'nı kazandılar. Haritada görelim. Abbasi Devleti, Endülüs'ün dışındaki yerler, yani İspanya'da bulunan Emevi Devleti olan Endülüs Emevilerinin dışındaki yerler Abbasilere ait alanlar. E, Türklerin bulunduğu yer Hazar Denizi'nden itibaren e, İran'dan sonraki kısım Harzem, Buhara, Kabil, Gazne, Talas Savaşı'nın olduğu yer bu bölgede.
TÜRKLERİN İslamiyet'i kabulü. Bu bölümde yedi yüz elli bir yılında olan Talas Savaşı'nı göreceğiz. Talas Savaşı Çinlilerle Müslüman Araplar arasında, yani Abbasiler arasında olmuştur. Bu savaşta Türkler Çin'e karşı, eski düşmanları Çin'e karşı Abbasilere yardım etmişler ve Abbasiler savaşı kazanmıştır. Talas Savaşı'nın nedenlerini görelim. Abbasiler veya Çinliler, yani bu iki devletten birisi Orta Asya'yı ele geçirmek istiyor. Abbasilerin İslamiyet'i Orta Asya'da yaymak istemesi. Talas Savaşı'nın sonuçlarını görelim. Araplar kazanmış, yani Abbasiler kazanmış. Türklerin Orta Asya'da hakimiyetleri devam etmiştir. Türkler ve Arapların ilişkileri olumlu gelişerek İslamiyet Türkler tarafından kabul edilmeye başlanmıştır. Bu geçişler münferittir. Yani Türkler topluca Müslüman olmamıştır. İlk Müslüman Türk boyları Karluk, Yağma, Çiğil ve Tusilerdir. Araplar yani Abbasiler Çinlilerden kağıdı öğrendiler ve Orta Asya'da Semerkant'ta üretmeye başladılar. Türkler Abbasi Devleti'nde askerlik ve yönetimde görev aldılar. Bir dahaki derse e, Türklerin Müslüman olma nedenlerini göreceğiz.